Azerbaycan Devlet Kukla Tiyatrosu Ankara'da sanatseverlerle buluştu. doksan üç yıllık tiyatro Ankara'nın ardından İstanbul'da da bir oyunla sahne alacak.
Ah çocuklar, bir oraya bakın. Simurg kuşu geliyor.
Azerbaycan Devlet Kukla Tiyatrosu halk edebiyatının önemli eserlerini sahneye taşıyor. bin dokuz yüz otuz bir yılında kurulan tiyatro doksan üç yıllık geçmişe sahip.
Azərbaycanda ümumi beş dövlət kukla teatrı var. Yəni biri biz mərkəzdə və dörd bölgədə yerləşən kukla teatrlarıdır.
Dünyanın birçok yerinde Azerbaycan'ı temsil eden Kukla Tiyatrosu Ankara'da sahne aldı.
İki tamaşa da gəlmişik Türkiyəyə. Mirzə Fətəli Axundzadənin Müsyo Jordan və Məstəli Şah və Azərbaycan xalq nağılı Məlik Məmməd tamaşaları ilə gəlmişik.
doksan üç yıllık Azerbaycan Devlet Kukla Tiyatrosu Melik Mehmet oyunuyla Ankara'da sanatseverlerle buluştu. Oyun cesaret, dürüstlük ve mücadele duygularını çocuklara aşılamayı amaçlıyor.
Sağalacağım, şifa bulacağım. Aa.
Oyunun özelliği e, üç kardeşin e, birliğinden o, e, bahsediyor ve e, vatanperverlik, e, vatana sevgi aşılamak için, birlik olmak için herkesi, bütün arkadaşları, bütün çocukları birliğe, cesarete, güce, kuvvete sesleyen bir masal.
Sən istəsən də ora gedə bilməyəcəksən.
Oyunların biri Ankara, diğeri İstanbul'da sahnelenecek. Uluslararası Hadi Poyrazoğlu Kukla Karagöz Festivali yirmi dokuz Nisan iki Mayıs tarihleri arasındaysa Bakü'de devam edecek.
Orada e, büyük bir e, kutlama için hazırlık işleri gidiyor. Biz de heyecanla <laughs> bekliyoruz.